Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yerinde tamir bakım hizmetleri. Motorunuz olduğu yerde çalışmadığı zaman neler yapılır? Aracımızla geliyoruz. Motorumuz P C X. Yağmurdan sudan etkilenmiş motorumuz. Bir gaz yememe sorunu var. Filtrede su vardı, onu boşalttık. Filtre şu şekilde paramparçık olmuştu. Filtre yeniledik. Şimdi e, yağı alıyoruz. Yağın içinde de su olma ihtimali var. Çünkü şiddetli yağmurlardan dolayı motor komple gömülmüştü. Ve fazla marş basmadık. Şu an zaten çalışmıyor motor. Önce e, filtreden başladık. Yağsını aldık. Şimdi ateşleme bobini ve bujiden başlayarak arkadaşlar motoru olduğu yerde çalıştırmaya çalışacağız. Şimdi bizim farkımız şu arkadaşlar, motomobilde. Bizim motomobildeki tek farkımız şu arkadaşlar. Normal bir çekici görevi görmüyoruz. Yani e, hani yolda kalırsınız, çekici aracınızı alır gider servise götürür ya, biz servisi sizin ayağınıza getiriyoruz. Yani ola ki burada çözülmedi, o zaman atölyemize götürüyoruz ama yüzde yetmiş, yüzde seksen olduğu yerde çözmeye çalışıyoruz. Çünkü mağdur olmamamız açısından. Şimdi bunu nakliye tutup göndermiş olsak ne olacak? Ee, zaman kaybı olacak. O zaman kaybını burada akalte ediyoruz arkadaşlar. Yani motomobil tamir bakım hizmetlerinin en büyük avantajı nedir? Olduğu yerde müdahale, olduğu yerde yapılacak basit bir arızaysa veya normal bir arızaysa yüzde elli, yüzde yetmiş gideriyoruz. Geri kalan yüzde otuz eğer çözünürlüksüz bir arızaysa aracımıza atıp atölye ortamına götürüyoruz. Onun için arkadaşlar genelde e, motokuryeler olsun, motosiklet sevdalılar olsun ilk tercih olarak bizi tercih ediyor. Çünkü niye bizi tercih ediyor? Evinde çayını kahvesini yudumlarken motoru tamir edilmiş olabiliyor. Yani öbür türlü servise gidecek, servise başka işler var, sıra bekleyecek vesaire. Bunlara gerek kalmıyor. Çünkü sadece sizin motorunuzla ilgileniyor. Şimdi de bu motorda da göreceğiz arkadaşlar. Olduğu yerde çalıştıracağız. Caner kardeşimizi asfaltla tanıştıracağız. Kendisi bizim sıkı takipçilerimizden. Şimdi motomobil tamir bakım hizmetlerinde de arkadaşlar takipçilerimize öncelik veriyoruz. Böyle de bir durum var. Ee, normalde e, baktık hiç olmuyor. Aracımızı atıp götüreceğiz. Teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an şu an başlayacağız. Her şeyini koyduk. Kontağımızı açıyoruz. bir. üç defa aç kapa yapıyoruz. iki. Benzin pompamız çalıştı. Şu ses önemli arkadaşlar. Bak şuraya tutalım. Bak. Bu sesi duyuyorsak benzin pompamız çalışıyor anlamına gelir. Arka frene şöyle bir tık basıyoruz. Gaz kelebeğini bir, iki, üç yapıyoruz. Hafif gaz veriyoruz.
Biraz bir çalışsın. Biraz bir çalışsın. Bayağı bir sudan dolayı etkilenmiş. Şu an e, yeni yağ devir daim ediyor. E, filtrenin içindeki sular da gitti. Evet. Şu an motorumuz kendine geldi. Lastiğimiz inik miydi Süleyman? Kısa bir test yapayım. Bekle diyeceğim. Acaba yolda ne diyecek? Bu da önemli. Evet Caner Baba. Şimdi bu motora arkadaşlar motor inecek. Motor gitmiş demişler.
Aynen.
Değil mi? Dediler mi?
Aynen dediler.
Ne dediler abi?
Krank yemiş dediler. Motor yemiş dediler.
Ya.
Aynen.
Niye böyle diyorlar? Bizim milletimiz niye böyle?
Vallahi bizi kandırmaya çalışıyorlar.
Ya motorcu kanar mı? Trafikte kanmıyor adam. Aradan dereden gidiyor yani.
Evet.
Motorcu en son kandırılacak insandır. Motorcuyu kandırmaya çalışan önce kendini kandırmış olur.
Ya.
Doğru mu? Ha, kanıyorsa da motorcu bilerek kanar yani.
Aynen. Aynen.
Bilerek lades olur ya, onun gibi.
Ruhi Usta erken olmaz işte.
Ya.
Aynen.
<laughs> Kanacak bir şey yok. Motorumuz tamam. Hayırlı uğurlu olsun Caner'cim.
Tamam.
Bizi tercih ettiğin için ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim usta.
Nasıl, hizmetimizden memnun muyuz?
Eline sağlık. Ustam çok memnunum. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi bu hizmet sana ne kazandırdı? Mesela örnek verelim.
Ustam bana zaman kazandırdı yani. Zaten sizin ekonomik yani fiyatlarınız falan her zaman ya, motorcu dostusunuz.
Evet.
Yardımcı oluyorsunuz yani.
Teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz arkadaşlar.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Ha, aha, iyi kötü bir sigara içtiğimiz varil vardı.
Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geldik.
Aha gidiyor arkadaşlar.
Aslında
Hurdacılara gün çıktı. Evet.
motomobil serviste motorumuzda yolda kaldık.
Geliyor geliyor dalgalar. Büyük dalga geldi gelmedi.
Herhangi bir arızayla karşılaştık.
Evet.
Fakat motoru çalıştıramıyoruz, yürütemiyoruz.
Doğal kaplıca arkadaşlar. Kaplıcalara girişler ücretsiz.
Ne yapmamız gerekiyor?
Cesareti olan herkes girebiliyor.
Ankara içerisinde anahtar motosiklet felsefecisi bu ustayı arıyoruz.
Yanınızda hiçbir şey getirmenize gerek yok. Sadece kendiniz gelse yeterli.
Telefonla e, sorun bilgisi vesaire, işte ön görüşme yapıyoruz ve geliyoruz, olduğu yerde müdahale ediyoruz.
Kaplıca arasam bulunmaz. Çamur çamura girenler falan vardı ya hani şurada Manisa'dan bir yerde neredeydi orada? Heh, burada onlara gerek kalmıyor.
Yani aracımızla geliyoruz bu donanımla.
Evet. Çamur banyosu, kaplıca, doğal, gayet doğal.
Motoru orada arızasını gidermeye çalışıyoruz.
Sağ olsun Mansur Başkanımız Ankara'ya kaplıca getirdi.
Ve diğer araçlarda olduğu gibi arızayı burada gideriyoruz. Tabii arızayı gidermek oluyor mu?
Niye? Mazgalları bilerek temizletmedi ki vatandaşlar kaplıcadan yararlansın diye.
Motor yapıyoruz. Yani bir nevi motor check-up'tan ve bakımdan da geçmiş oluyor hazır gelmişken. Çok avantajlı bir sistem arkadaşlar. Motomobil tamir bakım hizmetleri. Ankara'da hizmet veriyoruz arkadaşlar. Ee, Kanal abonelerimiz, üyelerimiz, bizi tanıyan, tanımayan, ilk defa iş yaptıran herkese hizmet veriyoruz. Tabii bu anlaşmaya bağlı. Bazı arkadaşların işine gelmeyebiliyor bu sistem. Ama genelde bulunmaz bir nimet diye söylüyorum arkadaşlar. Neye benziyor arkadaşlar? Ee, evde mutfak var, yemek yapamıyoruz, paket servis veriyoruz. Onun gibi bir şey yani. Bu da olduğu yerde motorun tamir ediliyor. Daha ne olsun yani. Arkadaşlar kanalımıza abone olalım, like atalım, beğenelim. Belki bu akşam bir canlı yayın yapabilir miyiz, yapamayız mı? Onun planını yapıyorum arkadaşlar. Çünkü acayip bir şekilde yağmur var. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar, Ankara'yı sel götürüyor. İzmir'e çok bahane verdik. Mane verme komşuna gelir başına demişler. Bir atasözü vardı. Biz de dedik ki ya bu İzmir işte şöyle böyle işte iş yapmıyorlar. Altyapı yok, şu bu yok diyorduk. Demek ki çalışmayınca her yerde aynı oluyor arkadaşlar. Şu an aynı durumu Ankara'da yaşıyoruz. Niye yaşıyoruz? Zaten belli bir altyapı var ama önemli olan nedir arkadaşlar? Buradaki mazgallar, giderler temizlenmesi lazım. Yani aynı motor gibi düşünün. Bakarsan bağa, bakmazsan daha hesabı. E şimdi yolun giderini, suyunu, pisliğini temizlemezsen ne olacak? Üstüne gelen yağmur taşacak ve her yeri sel götürecek. Yani her yer bakım istiyor arkadaşlar. Yani kısacası, yani kendi mesleğimizden yola çıkarak söyleyecek olursak bakımsız hiçbir iş olmuyor arkadaşlar. Yol, asfalt hepsi bakım istiyor. E, hazıra daha dayanır. Bu neye benziyor? E, bir motor alıyorsun, hiçbir yerine baktırmadan sadece yağ değiştirdin. Ne kadar bineceğim? Bir yerde patlayacak. Yollar da aynı öyle arkadaşlar. Mazgalları temizlemezsen, su giderlerini temizlemezsen, bakımını yapmazsan eninde sonunda patlayacak ama üç sene dayandı. üç senede fire verdi arkadaşlar. üç dört senede inşallah bir dahaki döneme bunların da gereği yapılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü insanlar artık neyi nerede yaptıracağını nasıl biliyorsa bu işlerde öyle yürüyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, like atın, hoşça kalın, dostça kalın.